Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Masumiyet dizisinin 3. bölüm setinden ilk görüntüler geldi. Fox TV ekranlarında yayın hayatına geçen Masumiyet dizisinin henüz 1. bölümü yayınlandı. Yarın ikinci bölümü, yani çarşamba günü ikinci bölümünü izleyeceğiz. Bakalım reytingleri nasıl olacak? Bildiğiniz gibi çarşamba günleri çok reytingli diziler Sadakatsiz, Kuruluş Osman gibi, aynı zamanda Doğduğun Ev Kaderindir dizisi gibi reytingleri iyi olan diziler yer aldı. Bakalım bu kalabalık günde Masumiyet dizisi kendine yer açabilecek mi? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.